Merhaba arkadaşlar, ben Pastör Metin. Bugün özellikle İznik Konsili'nde ne olduğuna bakacağız. Milattan sonra üç yüz yirmi dört yılında özellikle Hristiyan Roma dünyasında bir tartışma başladı. Arius isminde bir öğretmen özellikle o güne kadar tartışma konusu olmayan, herkesin hemfikir olduğu bir konuyu tartışmaya açtı. Peki neydi bu konu? İsa Mesih'in tanrılığı. Özellikle Arius, İsa Mesih'in yüce birisi olduğunu ama başlangıçtaki Tanrı ile birlikte üçlü birlik doğası içerisindeki Tanrı olmadığını iddia etmeye başladı. Ve bu açıkçası bayağı yankılar bulmaya başladı ve Konstantin bu durumun imparatorluğun bütünlüğüne bir tehdit oluşturabileceğini düşünerekten İznik'te bu durumla ilgili kilise ile ileri gelenlerinin, özellikle kilise babalarının ve onların öğrencilerinin bir araya gelmesini talep etti ve birçok kiliseden birçok gazi, kilise önderi, pastörü bir araya geldiler. Neden gazi diyorum? Çünkü üç yüz on iki yılına kadar Hristiyanlık Roma İmparatorluğu altında zulüm gören bir inanıştı. üç yüz on iki yılında özellikle Konstantin Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı resmi bir inanç olarak kabul ettiğinde ki üzerine toplasan on iki yıl geçmiş ve o zaman birçok defa aslanların önüne atılmış veya işte yaralanmış, bu uğurda kan akıtmış insanlar oraya gazi olarak geldiler tabiri caizse. O da Hristiyanların bir gazi meclisiydi ve oraya geldiler ve Arius ve Arius'un da izleyicileri oraya geldiler ve çok medeni bir şekilde herkes kendi düşüncelerini ifade etmek için kürsüde konuşma fırsatı buldu. Arius kendi düşüncelerini, neye dayanarak bu düşünceyi savunduğunu açıklama fırsatı buldu ve ardından da o mecliste Arius'un dışındaki önderlerse Arius'un düşüncesine neden hemfikir olmadıklarını açıklama fırsatı buldular ve çoğunluk İznik Konsili'nde Arius'la hemfikir olmadıklarını, İsa Mesih'in tanrılığının tartışma konusu olmayacağını, Hristiyan inancının sarsılmaz bir sütunu olduğunu yeniden dile getirme fırsatı buldular. Ve o yüzden de İznik İnanç Bildirgesi kaleme alındı. İznik İnanç Bildirgesi'nde kaleme alınan sözler neydi? Görünen ve görünmeyen varlıkların yaradanı, yeri ve göğü yaratan her şeye kadir Tanrı Baba'ya inanıyorum. Tanrı'nın biricik oğlu tek Rab ve ezelden Baba'dan gelmiş olan Mesih İsa'ya inanıyorum.
O Tanrı'dan gelen Tanrı, nurdan nur, gerçek Tanrı'dan gerçek Tanrı'dır. Yaratılmış olmayıp Baba ile aynı özdedir ve her şey onun aracılığıyla yaratılmıştır. Biz insanlar ve bizim kurtuluşumuz için gökten inmiş, kutsal ruhun kudretiyle vücut bulmuş Bakire Meryem'den doğmuştur. Pontius Pilatus döneminde bizler uğruna çarmıha gerilmiş, acı çekerek ölmüş, gömülmüş ve kutsal kitapta yazıldığı gibi üç gün sonra dirilmiş ve göğe çıkmıştır. Babanın sağında oturmaktadır. Dirileri ve ölüleri yargılamak amacıyla şanla yeniden gelecek ve hükümdarlığının sonu gelmeyecektir. İznik İnanç Bildirgesi onun tanrılığının reddedilemeyeceğini kaleme almıştır. Oraya katılan yüzlerce pastörün ortak bildirgesi olmuştur. Ve ardından da Arius'un düşünceleri Hristiyanlık karşıtı ve sapkın ilan edilmiştir. Ve özellikle Hristiyanlarca ve bütün kiliselerce de reddedilmiştir. Bu sebeple aslında kulaktan dolma bilgilerle anlatıldığı üzere şöyle gerçekleşmemiştir İznik Konsili. Yani Konstantin İncil'leri bir masanın üstüne koydurmamıştır. O masaya tekme atıp düşen İncil'leri yaktırmamıştır. Onun üstünde kalan İncil'lere de işte gerçek İncil'ler bunlar denilmemiştir. Çünkü böyle bir hikaye maalesef bu coğrafyada sürekli İncil'in değiştirilmiş olduğunu söylemek için kullanılıyor. E, ve bizim elimizdeki kanıtlar üç yüz yirmi dört öncesi, yani eğer ki farz-ı misal birileri İznik Konsili'nde ola ki sizin dediğiniz doğru çıksın, İncil değiştirilmiş olsun. Bizim elimizde tuttuğumuz İncil ise üç yüz yirmi dört öncesine ait üç bin tane el yazmasıyla bugün hala ölçülebilir, kanıtlanabilir, arkeolojik olarak da bilimsel olarak da bugün elimizde tuttuğumuz İncil'in değiştirilmediğini kanıtlayabilir ölçütlerle elimizde bulunmaktadır. Ama biz yine de söylüyoruz, İznik Konsili'nde İncil değiştirilmedi arkadaşım. İznik Konsili'nde tam tersi. İncil'in içerisinde tartışmaya bile açık olmayan bir konu tartışmaya açıldı ve yine de sağduyulu kilise önderleri tarafından, kutsal kitaba hakim teologlar tarafından bu yanlış öğreti reddedildi ve doğru öğretiye sadık kalınıldı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.